Arkadaşlar merhaba. Şimdi şöyle bir durum var. Ben şimdi bu gördüğünüz şekerleri saklayacağım. Evet ama önce Tuğrul şu kapıyı kapatıp çıkacaksın, tamam mı oğlum? Şu kapıyı kapatalım. Sen orada dur. Ben sakladıktan sonra sana sesleneceğim, tamam mı oğlum? Tamam, sen çekil, ben kapıyı kapatıyorum. Ben seslenmeden gelmiyorsun, tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi ben bu şekerleri ne yaptım? Hello Kitty var bizim böyle bir tane. Çok sevimli. Bunu biz buraya saklayalım. Hayır, daha gelme. Bak ne kadar sabırsız Tuğrul. Ondan sonra bu şekeri de biz şu çiçeğin arkasına saklayalım. Buradan göremez. Bekle. Bekle. Sonra bunları da birini bu yastığın arkasına saklayalım. Birini bu yastığın arkasına saklayalım. Birini de şu yastığın arkasına saklayalım. Elimizde bir tane de balon var, biliyor musunuz? Balon nereye? Gelme oğlum, gelme. Şu balonu nereye saklayalım? Bir sürpriz olsun. Balonu da şu büyük yastığın arkasına saklayalım. Evet. Tuğrul gelebilirsin oğlum. Evet. Hadi bakalım anneciğim. Anne sence nereye sakladı? Orada mıdır? Hayır, orada değildir. Orada değildir. Evet. Bakalım orada mıdır? Orada da değildir. Evet, hadi bakalım.
Acaba şurada mı?
Orada mıdır acaba? Hadi bakalım, hızlı hızlı olmalısın anneciğim. Hadi. Orada mı annem?
Burada mı?
Orada yoktur. Orada yoktur. Bak bakayım, belki oralarda bir yerdedir.
Burada mı?
Oraya, sence anne şeker oraya saklamış olabilir mi anneciğim? Aa Tuguş bak, sen bunu buraya mı koydun annem? Mutfaktan getirdin, bunu buraya mı koydun sen? Bak bakayım orada bir şey var mı? Çok yanlış yerden arıyorsun. Sanki şu yastığın arkasından mı baksan acaba? Sana bir ipucu vereyim. <laughs> Ya ne varmış orada oğlum?
Gidemiyor.
Kedi miyav değil mi? Dur bir dakika, bir tane bulduk. Geriye 4 tane daha var. 5 tane. Evet. Onları bulacağız, tamam mı?
Şurada mı?
Orada mı?
Hayır.
Hayır. Neredeymiş? Neredeymiş?
Burada mı?
Hayır, orada kitaplar var. Orada değil anneciğim.
Acaba şurada mı?
Hayır, orası çok soğuk. Orada değil. Buralar sıcak. Buralar sıcak. Oralara bak. Bak bakayım. Hızlı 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 anneciğim. Orada değil. Orada değil. <laughs> Bir tane daha bulduk. Yaşasın. Bir tane daha. Bunun rengi ne oğlum? Bunun rengi ne annem?
Peki.
Kalp var mı? Rengi ne?
Telefon.
<laughs> Kırmızı anneciğim, lollipop değil bu şeker. Hadi bakalım biraz daha arayalım. Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Bak bakayım orada bir şey var mı? Efendim? Ne buldun sen orada? <gasps> Balon bulduk. Onu da biz şimdi alalım, şişireceğiz değil mi? Bakalım, devam et Tuğrul. Devam et annem. Hadi bakalım. Ay, bir tane daha buldu sanki. Oradan mı buldun? Evet.
Ne?
O ne?
O ne?
O da bir tane şeker. Evet.
Bunun adı ne?
Onun adı şeker anneciğim.
Bu
Evet, bunun adı şeker. Bunu buraya koyalım. Tuğrul, iki tane daha şeker kaldı sanki. Bak şurada bunun etiketi çıktı Tuğrul ama göremiyor. Sanki göremiyor da. Aa, boş etiket mi çıktı anneciğim? Orada başka bir şey yok mu annem? <gasps> Yıkıyor Tuğrul, ortalıkları yıkıyor ama henüz hiçbir şey bulamıyor. Çabuk olalım anneciğim. Çabuk ol bakayım, orada mı? Hangi yastıklar kaldı annem? Evi de yıktık, böyle dökeceğiz. Değil mi? Ondan sonra Tuğrul'la birlikte toparlayacağız her tarafları. Değil mi oğlum? Sen kendin arkaya düşme de.
Ne?
Ne oldu? Bir tane daha varmış. Bu da uzun değil mi aşkım?
Bu ne?
Bunu da ama açmıyoruz. Bir tane son, bir tane daha kaldı. Onu da bulalım da. Bir de şey, buradan hemen belirtelim. Sadece bir tanesini yiyeceksin. Çünkü hepsini yersen dişlerin senin çürür anneciğim. Olmaz.
Anne sana.
Evet, bir tane var. Bir de bakalım bu taraflarda var mı? Bu tarafı sıcak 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 sıcak. Bu taraflara bak bakayım. Evet. Şimdi hangisini yiyeceğiz onu karar verelim. Hepsini bulduk. Bütün yastıkları böyle dizdik. Dikkat et düşmeden, tamam anneciğim? Aman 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 hadi. Evet. Şimdi hangisini yiyeceğiz ona karar verelim, tamam mı oğlum?
Bu kaybettim.
Evet, hangisini yiyeceğiz? O zaman bunları da bir saklayalım. Yarın bir tanesi, her gün bir tane yiyeceğiz, tamam mı? Balonu da şişirelim de oynayalım, değil mi? Şimdi Tuğrul onu açacak. Ben de balonu şişireyim. 2 dakika şey yapalım. Ondan sonra videoyu kapatırız. Evet arkadaşlar, balonumuzu şişirdik böyle. Değil mi Tuğrul şimdi bununla çok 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 güzel oynayacak. Şekerini de yiyecek. Evet anne şimdi sana o şekeri açacak.
Ama bu zararlı değil.
O zararlı anneciğim. O yüzden çok nadir alıyoruz, tamam mı? Böyle aldık ama biz bunların hepsini koyacağız. Bir günde hepsini yemeyeceğiz, değil mi aşkım? Nedenmiş? Çünkü şeker sağlığa zararlı. Çok fazla tüketmeyelim, değil mi? Bir de sabah akşam ne yapalım? Dişleri fırçalayalım. Değil mi anneciğim? Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın. Oğlum bay bay yapar mısın?
Bay bay.
<laughs>